Hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün sizlere Clash Royale'de yaptıklarımı anlatacağım. Arkadaşlar uzun süreden beri Clash Royale oynamıyordum açıkçası. Dün yeniden bir başlamak istedim sıfırdan ve şu an bir gün bile olmadan, yani tam anlamıyla bir 24 saat bile olmadan gördüğünüz üzere 1950 kupaya çıktım. Gördüğünüz gibi böyle askerlerim falan var. Buradaki altın sandık birinci şeyin arkadaşlar. Şu an ekran görüntüsü aldım. Koyarım muhtemelen videoya. Birinci arenanın altın sandığı, bunu bilerek bıraktım. Bir günde arkadaşlar gördüğünüz üzere yaklaşık 5 şey atladım. Arena atladım. Bu 6. arenadayım. Gördüğünüz gibi sandık hızlandırmam da zaten 5 gün 5 saatlik. Yani yaklaşık bir günden işte 5 saat eksik olmuş başlayalı. Bir gün içinde size de hani nasıl böyle kasabilirsiniz gibisinden bir taktik videosu olacak bir yandan. Bir yol gösterici bir video. Kasarken arkadaşlar destemde aslında çok köklü bir değişiklik yapmadım. Yani temel mantığım işte bunlar gibi alan tesiri vuran, hem karaya hem havaya vuran askerlerim var. Alan tesiri. Bunun gibi çok vurduğu hasara göre çok az maliyet isteyen mini Pekka'm var. Çok fazla hasar vuran, kuleye doğru gönderebilirseniz, koruyabilirseniz çok güzel bir saldırı kartım var. Yani ben bu saldırı olarak kombolarımı genelde balon üstüne yapıyorum. Ama şunlar filan da yani rakip böyle çaresiz kaldığı zaman, pardon. Rakip çaresiz kaldığı zaman özellikle mini Pekka çok iş görüyor. Savunma açısından bunun gibi bir barbar barilim var. Normal goblin fıçısı var. Ve silahşörüm var arkadaşlar. Yine iskelet ordusu var. Bunlar da savunma. Bu şekilde bir orduyla giriyorum. Ordumu çok değiştirmedim dediğim gibi, böyle küçük işte büyücüyü falan daha yeni ekledim. Büyücüyü, balonu falan. Ama genel olarak bu şekilde kullandım. Yani siz isterseniz hani balonunuz yoksa onun yerine dev ya da ne bileyim, ben barbarları kullanıyordum mesela şeyden önce, balondan önce. Nerede o? Bir saniye bulacağım, kör oldum. Mesela biniciyi falan kullanıyor. Binici de yine az maliyet isteyen güçlü bir saldırı ama ben saldırı kartı ama ben çok sevmiyorum büyücüyü. Evet, gördüğünüz gibi barbarları kullanıyordum arkadaşlar. Gerçekten barbarlar çok iş yapıyor. Özellikle barbar bir de bebek ejder kombosu. Yavru ejderha. <laughs> Buradaki adı birazcık değişik. Ben Clash of Clans'tan alışık olduğumdan. Ya orada çoğu şeyin ismini bilmiyorum. Oyuna çok fazla yeni şey eklenmiş. Mesela şu yoktu ben gittiğimde, barbar varili falan. Daha bilmediğim bayağı bir kart var oyunda. Her neyse, dediğim gibi destem böyle. Mantığını da anlatayım size yani. Combo olarak nasıl yapıyorum? Balonumu atıyorum. Arkasından bebek ejderi atıyorum. 9 iksire güzel bir combo oluyor. Diğer taraftan savunma olarak da eğer daha da yani savunma olarak silahşörle savunuyorum. Sonra önüne mini Pekka'yı atıyorum. Mini Pekka ile falan yine bu şekilde silahşör, mini Pekka, işte bebek ejder balon ya da büyücü balon ya da balon direkt fıçı, bu şekilde balonla fıçı kombosu falan, bu şekilde komboları yaparsanız arkadaşlar yani kuleyi büyük ihtimalle %80 %90 ihtimalle alabiliyorsunuz.
Bugün küçük bir sandık açılımı da yapacağım. Bilerek efsanevi sandıkla büyü sandığını açmadım arkadaşlar. İlk önce dilerseniz bir savaşa gidelim. Savaştan bir iki savaş atalım. Ondan sonra sandıklarımızı açalım. Videoyu bitirelim. Şimdi direkt savaşa gireceğim. Yani ödül limitine artık ulaşıldı. Yani dün akşamdan beri hiçbir şey alamadığım halde. Bayağı bir altın falan da kastım arkadaşlar. O aradaki görevlerden yani verdiği altınlar. Sonradan aklıma geldi kullanmamak o görevlerdeki sandıkları falan. Beraber açardık ama yani unutmuşum, kusura bakmayın. Şimdi evet, karşımızda yine 5 level bir arkadaş var. İsmimi de böyle troll bir isim yaptım bu arada. Yani niye böyle bir şey yaptınız diye soracak olursanız. Şundan nefret ediyorum ya. Oyuna geç giriyor sanırım bir şekilde. O yüzden sıkıntı. Sıkıntı, videodayım, heyecanlıyım. One minute. Şuradan bir şunu da destekleyebilir miyiz şuradan? Keşke geriye hata yaptım arkadaşlar şu anda. Siz böyle yapmayın. Video heyecanı. Şimdi küçük bir damage vuracak bize birazcık. Şimdi arkadaşlar nasıl bir şey yapmayı düşünüyorum biliyor musunuz? Şunu göndereceğim. Şu arkadan büyücüyü bir göndereceğim çaktırmadan. Pıt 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 bakalım ne atacak. Bütün askerlerini bu tarafa gönderirse diğer taraftan balon fıçı yapmayı düşünüyorum. Şöyle bir şey denesem. Ah be. O karakteri bilmiyorum mesela. Bu nasıl bir şey? Daha ikinci denk gelişim buna. Şimdi hayır, çok sıkıntı. Hayır yapma. Tamam. Şuradan avcı bir vursun. Hayır vur. Kuleye vur. Şuradan balon fıçı yapacağım. Arkadaşlar çok konuşamazsam kusura bakmayın. Şuradan şöyle bir. Bak şimdi. Adamın yapabileceği çok bir şey yok arkadaşlar. Gitti kule yani. Gitti mi? Çok az canı kaldı. Adam şu an neye uğradığını şaşırmıştır muhtemelen. Şuradan bebek ejderi bir kenara çekelim. Geç kaldım. Geç kaldım. Hep hata yapıyorum. Hep hata yapıyorum. Ya şu neymiş öyle ya? Efsanevi mi arkadaş? Ya bilmiyorum ama ne olduğunu. Sıkıntılı yani. Onun ne olduğunu bilmediğim için ona göre bir savunma yapamıyorum. Direkt çekiyor, kuleye uçuyor yani anladığım kadarıyla ama avcıdan da nefret ediyorum. Bende bir tek bende işe yaramıyor. Öteki taraftan şöyle bir küçük bir combo deneyeceğim. O kule zaten bizde, o yüzden şöyle şuradan bir savunmamı şu şekilde yapacağım. Şuradan yine şöyle bir varilimi atacağım.
O varil, o barbar onları oyalarken şuradan. Evet arkadaşlar, ortalatmazsanız varili çok bir işe yaramıyor bir süre sonra. Şimdi kule vermedik adama. O şimdi tek şu anda saniye gidiyor. O yüzden onun şu an tek amacı kule almak. O yüzden şöyle bir girdim. Havaya atabileceğim bir şey yok ya. Bak yine ortalatmadım, acele ettim. Böyle şeyler yapmayın arkadaşlar. Tehlikeli, hayır. Yes. Bitti arkadaşlar. İyi oyundu. Bravo. Bravo. Evet, bir 30 şey daha aldık. Kupa daha aldık. Kaç kupaya geldik şu anda? Lig atladık sanırım. Yok. Bir ödül daha alalım arkadaşlar. Bir üst şeye, bir savaş daha yapalım. Bir savaş daha kazanalım. Ondan sonra sandıklarımızı açarız. Hemen hiç aralıksız ikinci savaşıma girdim. Kraliyet Arenası, Ocak Söndüren vs Mary. Gerçekten troll bir isim olsun istedim. Çok da bence güzel troll bir isim oldu. Ya bilmiyorum, seviyorum troll isimleri. Karşı tarafta 8 level bir arkadaşlar. Biz 5 leveliz. Bu birazcık sıkıntı. Güzel. Şimdi mini Pekka'mı dağıtacağım. Şöyle çok güzel bir şekilde vurduk. Şimdi balon bebek ejder kombosu yapacağım arkadaşlar. Ama diğer taraftan yapacağım. Şimdi büyücümü satmasaydım keşke. Güzel, silahşörü o tarafa attı. İnşallah havaya vurabilecek bir şey yoktur. Easy bir şekilde alırız orayı gibi. Yani bu adam nasıl 2000 kupaya çıkmış? Ben çok şaşırdım şu anda. Çok hata yapıyor yani. Bu neden kart atmıyorsun? Golem mi falan mı var? Ne bekliyorsun? O güzel taktik ama erken attın kankam ya. Kankam erken atmayaydın iyiydi. Şimdi fıçıyı şöyle bir ortaladık umarım. Şöyle. O iskeletlerle oyalanırken şuradan goblinlerimiz. Goblin fıçısı gerçekten var ya, efsane ya. Şu an yani ben bunu garanti gözüyle bizde olarak bakıyorum ama. Ya Clash Royale ya daha kolaylaşmış. Direkt 3'e mi gitsem? 3 yıldıza bir oynayacağım orada biraz. Abi Pekka'yı görüyor musunuz ya? Allah'ına kurban senin. Şimdi bir balon fıçı kombosu yapmayı düşünüyorum. 5, 6, 7, 8 iksir lazım.
Balon fıçı kombosu birazcık yalan oldu. Şöyle bir çok vurdurtturmuyor. Ya bu adam beni almasına imkan yok. Şu an süreye bile oynasam sıkıntı olmaz fakat hadi şuradan balon bebek ejder yardır ya. Tamam. Adamın tek havaya vurabilen şeyi silahşör sanırım. Onu kullanmasını bekleseydim çok güzel olurdu. Ben şöyle bir şunu bir atacağım. Şuradan bir şunu atacağım. Pekka'yı atacağım. Bitti. O kuleyi de alayım. Direkt 3'e oynayacağım ya. Şurayı alsam. Balonu atacağım. Bitti arkadaş. Oraya bir tane daha vur. Bir tane. Hadi be. Tamam. Adamı silahşöre döndürmek için şu an uğraşıyor bence. Silahşörle. Tamam. İkinci şeyini de aldık. Abi bırak artık yani. Bu saatten sonra 15 saniye kalmış. Allah'ını seversen. Evet arkadaşlar. Birini daha pert etmiş durumdayız. Mary. Üzgünüm Mary. 8 leveldin ama sen yani nasıl kupa falan mı düşürüyor acaba diyeceğim de. Oynadı ama çok kötü oynadı. Kupa düşürüyor olabilir. Yani yoksa ben 8 level insanın bu kadar kötü oynayacağını düşünmüyorum. Evet, oradaki ödülümüz de geldi arkadaşlar. Şu anda arenada atladık. Artık Kraliyet Arenası'na çıkmış bulunmaktayız. Şimdi dilerseniz öncelikle şuradan bir ödül sandığımızı açalım. Dıdıdın dın. Kademe açıldı. Bayağı bir kastım arkadaşlar. 24 level oldum ya. Siz de bu taktiklerle, bu desteğiyle oynayabilirsiniz. Gerçekten çok hızlı bir şekilde ilerlemenizi sağlıyor. Bu mesela hiç görmediğim bir kart. İlk defa görüyorum. Güzelmiş. Şövalye kasarsanız çok güzel oluyor. Ben bayağı yükselttim şövalyeyi. Uçan makine falan hiç kullanmışlığım yok. Daha önceden vardı, ben bırakmadım ama. Ben silahşörümü yükseltecektim buna. Silahşör gerçekten çok güzel arkadaşlar. Çok işe yarıyor. Bence avcıdan daha çok iş yapıyor. Çünkü avcı koydum bir ara. Bayağı bir tökezledim avcı koyunca. Şimdi onu açtık. Büyülü sandığımızı açalım istiyorsanız. 736 altın. 2 tane mızraklı goblin. Fırın. Okçular iyidir. Domuz binicisi bir tane. Minyonlar. Hadi bakalım. Ender verdi. 8 tane goblin. Destansı verici. Oo, çok iyi arkadaşlar. Tam kullan ya. Arasam çok tam istediğim şey geldi. Başarının kilidi açılmış bu arada. Şimdi efsanevi sandığa geçmeden önce unutmadan şeyi de göstermek istiyorum şuradan. Aktivite günlüğünden. Bir geçmişimi göstermek istiyorum arkadaşlar. Şöyle zafer, zafer, zafer zaten. Bir ara böyle bayağı bir tökezledim. Bayağı bir zafer sonra yenilgi falan olarak gitti. Mesela buraya kadar zafer arkadaşlar. Burada bir tane yenilgimiz var. Sonra bir yenilgi, yenilgi. Zafer, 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 zafer. Gördüğünüz gibi.
Hani bir ara böyle arkadaşlar konsantrasyonum yani her zaman iyi oynayamıyorsunuz yani bazen odaklanamıyorsunuz oyuna. İstemsiz olarak hata yapıyorsunuz. Bu yenilgileri ben nazarlık olarak görüyorum. Onun dışında gördüğünüz gibi burada bir ara yine bir yolumdan şaşmışım. 2 tane üst üste yenilgi. Tam buradan bahsediyordum. Bu kaç? 12 saat önce. Yani gördüğünüz gibi arkadaşlar yani 10 savaştan 8 tanesini kazandım, 2 tanesini kaybettim diyebilirim. Yani %80 kazanma. Bence hiç fena değil. Şimdi şuradan efsanevi sandığı da açacağız. İstiyorsanız sizlerle birlikte efsanevi sandığımızı açalım. Daha fazla beklemeden. Bunu beklediğinizi biliyorum çünkü. Yani istediğim bir efsanevi yok açıkçası. Hani ne gelirse kabulümdür. Hadi bakalım. Harika. Yani gerçekten bana tam böyle bir kart lazımdı. Yani isteseydim kesin oduncu isteseydim. İçimden bir oduncu geçiyordu ama bunu sözlü olarak dile getirseydim çıkmayacağından eminim arkadaşlar. Oduncu çıktı, çok iyi. Yani ben saldırı için fazla bir kartım yok arkadaşlar. Oduncunun çıkması çok güzel ya. 4 iksir hem de. Kesinlikle mini Pekka'nın yerine oduncuyu gömçürürüm buraya. Hatta şöyle söyleyeyim, gömçürelim. Yine hep elim değiyor ya. Şunu şöyle bir üste koyacağım. Tamamdır. Güzel. İlk efsanevimizi de böyle çıkarttık arkadaşlar. Kraliyet Arenası'ndayız. 2011 kupa kastım bir gün içinde. Şuradan özel teklifler falan varmış. Neymiş acaba? Bu arada arkadaşlar eğer oyuna yeni başlayanlar için de birkaç tavsiyem olacak olursa ilk olarak arkadaşlar yanlışlıkla elimdeydi yine. Kusura bakmayın. Şuradan tamam. One minute. One minute. Bir sal beni. Hayır istemiyorum. Yanlışlıkla dokundum. Tamam. Oyuna yeni başlayan arkadaşlarım için öncelikle hani ben kupa kastım ama nasıl kastım bilmiyorum açıkçası. Ben daha önceden de oynuyordum bunu. Daha önce oynamadıysanız, oyun hakkında hiçbir fikriniz yoksa kupa kasmaya bence çok hani şey yapmayın. Oyundan, maçlardan keyif almaya bakın. Karakterlerin işte nasıl kullanıldığına, nerede kullanıldığında, benim gibi kombolara nasıl combo yapabileceğinize falan çalışabilirsiniz. Oyunun zaten temel mantığı önden tanklayacak bir şey atıyorsunuz. Yani hasarı göğüsleyecek bir tane karakter atıyorsunuz. Arka taraftan da hasar atacak bir karakter. Yani çok hasar vurabilecek bir karakter atıyorsunuz. Arka taraftan attığınız karakter alan hasarı, alan tesirli bir karakter olursa, yani vurduğu zaman 3-4 tane goblini öldürebilecek bir karakter olursa daha iyi oluyor her zaman. Bir de havaya karaya vurması da tabii aynı anda ikisine birlikte vurması da çok büyük artı oluyor. Böyle arkadaşlar, dediğim gibi böyle bir şey kullanabilirsiniz. 8000 tane, çok fazla altın da harcamayın. Kullanmadığınız şeyleri geliştirmeyin. Gördüğünüz üzere benim bir sürü geliştirilmemiş kartlarım var. Yani illa hepsini geliştireceksiniz diye bir şey yok. Sadece kullandıklarınızı geliştirin. Yani mecbur kalırsanız geliştirin. Ben bu arada hemen bir klana girdim. Siz de buradan hemen isterseniz bir klana girebilirsiniz. Buradan da kart falan isteyebilirsiniz.
Eğer bunun gibi videoların devamının gelmesini istiyorsanız ya da hani Clash Royale'de merak ettiğiniz ya da yapamadığınız ya da yapmamı istediğiniz herhangi bir şey varsa yorumlarda açıkça belirtebilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Bana destek olmak için de kanalıma abone olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bu video birazcık geç kaldı, kusura bakmayın. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere.